Hanımlar, evinizi kaç günde bir temizliyorsunuz? Temizliğe nereden başlıyorsunuz? Hepiniz titizsiniz, kabul. En az sizin kadar titiz beş hanıma hodri meydan diyebiliyor musunuz? O halde gösterin marifetinizi.
Hiç ellemedi. Gördüğünüz gibi toz.
Bu bulaşıkla hiç iyi temizlemedi. Gelişi güzel bir temizlik yaptı.
Aa, bakar mısınız?
Hem temiz olduğunuzu tescilleyip hem de sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. O halde evim evim temiz evime buyurun.
Bugünle karşınızdayız sevgili seyirciler. Bugün de bugün çok heyecanlı bir gün çünkü şu anda A B D Başkanı Donald Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arkamda gördüğünüz Beyaz Saray'da Oval Ofis'te görüşüyorlar. Biraz önce bu görüntüler kaydedildi. Erdoğan Beyaz Saray'ın bahçesine arabayla geldi. A B D Başkanı Trump onu kapıda karşıladı ve kameralara böyle poz verdiler. Daha sonra içeri geçtiler ve içeride önce basın mensuplarının kısa sorularını cevapladılar. Ardından soru cevap oldu ve o soru cevapta çok önemli açıklamalar yapıldı. Erdoğan fazla konuşmadı, daha ziyade Donald Trump konuştu. Hepsini ekrana getireceğiz birazdan. Bütün detaylarıyla hangi konularda kim ne söyledi, ne demek istediler, perde arkasında bu görüşmenin sonucundan neler bekleniyor? Çünkü, çünkü öncesinde iki gündür Amerika kanadından gelen acayip açıklamalar vardı. Amerika Dışişleri Bakanı önce biliyorsunuz çok tartışılan o bizden randevu almak için yalvarıyorlar açıklamasını yapmıştı Erdoğan'ın adını kullanarak. Daha sonra bu sefer Barak, Ankara Büyükelçisi, Suriye temsilcisi, Donald Trump'ın yakın arkadaşı Erdoğan'la ilgili biz ona meşruiyet vereceğiz dedi. Aslında bunlar kıyamet kopartacak ifadeler de Erdoğan bugün Trump'ın yanında bu konularla ilgili hiç zaten soru da sorulmadı, ağzını açmadı. Ama Gazze konusundaysa Erdoğan sessizdi. Trump yine konuştu. Konuları o açtı, sorulara o cevap verdi. Bütün detaylar şimdi hemen başlıyor. Bugün de neler konuşuldu hepsini aktarıyoruz. Bugün başlıyor. Sevgili seyirciler, girişte söyledim. Şu anda Oval Ofis'te A B D Başkanı Donald Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşüyorlar. Masada neler var? Birçok konu var. F on altıdan F otuz beşe kadar.
Boeing uçaklarına kadar Türkiye'deki bir takım, tabii bunlar resmi gündem değil ama bir takım kıymetli madenlerin ya da varlıkların Trump tarafından istenip istenmediğine kadar, Suriye meselesi, Gazze meselesi ne kadar hangi boyutta masaya gelecek? Rusya, Donald Trump biraz önce soruları cevaplarken bir açıklamada bulundu. O açıklama içerisinde Rusya ile ilgili Türkiye'nin bundan sonraki ticaretini
Samanyolu T V H D yayını artık şifresiz. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Vatan aşıkları, toprak sevdalıları. Mutlu yarınlar için siz de ağaç dikin. Türkiye'mizi sevenler, dağını, taşını, toprağını, yeşilini sevenler, siz de ağaç dikin. Fidan uğurdur, fidan bolluktur, fidan umuttur. Hala umudunu kaybetmeyenler, umudunuzu büyütün, ağacınızı büyütün, siz de ağaç dikin. Evine, bahçesine, tarlasına yatırım yapmak isteyenler, çocuklarına, torunlarına bir dikili ağaç bırakmak isteyenler, dalından koparacağınız, meyvelerini yiyeceğiniz, çocuklarınıza, misafirlerinize ikram edeceğiniz bir fırsat sunuyoruz. Size özel hazırlanan paketimizde fidanlarımız otuz beş ila kırk beş santimetre boyunda olup dikime hazırdır. Sizin de bir dikili ağacınız olsun ama gelin ağacınız ceviz olsun. Ne altın ne borsa. Unutmayın, en büyük yatırım ceviz. İşte ceviz yetiştirmede büyük fırsat. İddia ediyoruz, ceviz yetiştirmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Kendiniz ve çocuklarınızın geleceği için ceviz fidanı dikin, bahçe ve tarlalarınızdan kısa sürede yüksek gelir elde edin. Don olayı ve soğuktan etkilenmez. Kendi suyunu kendi karşılar. Ceviz fidanı sekiz yaşında gelişimini tamamlar.
Bizim kültürümüzde İsar ruhu çok önemli bir yer tutar. İsar başkalarının duygularından ihtiyaçlarına kadar her şeyinden kendimizi doğrudan sorumlu tutmaktır.
Yanımıza gelen her insana ihtiyacını giderme adına aç mı açık mı diye sormalıyız. Yedirmeliyiz, içirmeliyiz. Bu duygu çok önemlidir. Yolu bizim semtimize düşmüş her garibi kendimize gönderilmiş bir emanet saymalıyız. Emanete dikkatli davrananlar emin insanlardır. Emin insanlara burada da ötelerde de hoş sürprizler vaat edilmiştir. Unutmayalım, kalbi kırık bir gönlün feryadı arşları inletir. O feryada koşanların haline de tüm alemler alkış tutar. Bir adımına binler adımlık karşılıklar hazırlanır. Sevgili seyirciler,